Sayın Korkmaz, Isparta. Buyurun Sayın Korkmaz.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Yüce Meclis saygıyla selamlıyorum. Ekonomi için olmazsa olmaz şart istikrardır. Bunu defalarca hükümette ifade etti. Maalesef son gezi olayları bizzat A K P tahrikleriyle geri dönülmez bir yola doğru ilerlemektedir. İstikrarsız bir ortamda da ekonomik tahlillerin yapılması anlamsızdır. Bunu baştan belirtelim. Değerli milletvekilleri, Sayın Başbakan olaylardan adeta kaçarak gittiği Afrika gezisi dönüşünde Ankara'nın değil de sadece A K P'lilerin belediye başkanı haline gelmiş Melih Gökçek'in halkın kaynakları ve tehditle topladığı kalabalıklara gece iki buçukta bir konuşma yapmıştı. Bu konuşmasında faiz lobisinden şikayet ederek bizim dönemimizde beş kat zenginleştiğinizi gelip anlatıyordunuz, şimdi ne oldu diye şecaatini arz ederken sirkatini söylemişti. Sanki on bir yıl bu ülkeyi Erdoğan tek başına yönetmemiş gibi. Türkiye'nin ekonomi politikalarını belirleyen kurumlar, ekonomi kurmayları ve bakanlar sanki Erdoğan'a bağlı değilmiş gibi zeytinyağı misali üste çıkıp on bir yıldır beslediği, büyüttüğü faiz lobisini halka şikayet etmişti. Bu şahsı iyi tanımak lazım. Artık devlet umuruna sahip olup olmamasından da vazgeçtik. Amaca ulaşmak için her yolu mübah gören bir siyasetçi ile karşı karşıyayız. Ülkeyi karıştıracak tüm mesajları yurt dışında verir ve genelde uçak seyahatlerinde ortalık karışır. Kurumlar, S T K'lar sert bir açıklama yapar, susar. Ne zaman sular durulur, başbakan tekrar sesini yükseltir, tehditlere başlar. Gezi olaylarında milyonlarca insan ortalığa dökülür, soluğu yurt dışında alır. Tüm sevaplar kendisine aittir, günahlar ise başkasının. Kendisi hiç hata yapmaz, hata hep başkalarınındır. Sorumluluk asla üstlenmez. Sayın Başbakan, hükümetin faizci politikalarından habersiz miydiniz? Bu faiz lobisine bu paraları kimler aktarmıştır? Kimdir bu faiz lobisi dediğin özel ya da tüzel kişiler? Bugüne kadar her şey iyiydi. Neyi paylaşamadınız da ortalığa döküldüler? Bu soruların cevaplarını halk da bilsin. Bu lobiye akıttığınız paralar çünkü halkın parası. Hani ağzınıza sürekli pelesenk ettiğiniz tüysüz yetimin hakkı. Hortumları kestik diyordunuz. Meğer o hortumları başka mihraklara ve kendi yandaşlarınıza akıtmak için kesmişsiniz. Tüm bunlardan haberim yok diyorsan o zaman Sayın Başbakan senin kendinden bile haberin yok. Ülkenin soyulmasına ya bilerek göz yumdun, ya görmemezlikten geldin ya da bu olanı biteni kavrayamayacak kadar feraset ve basiretten maalesef yoksunsun. Sayın Erdoğan, işler yolunda giderken gökteki yıldızları bile sahipleniyordun.
Her şeyi kendinden başlatıyordun. Sana kadar yapılan işlere bırak teşekkür etmeyi, kara çalmayı, iftira atmayı, emeği inkar etmeyi alışkanlık haline getirmiştin. Derler ya, kula teşekkür etmesini bilmeyen insan yaradana da şükretmekten acizdir. Aziz milletim, bu şahsı artık iyi tanı. Senden hizmet için oy istemiş, sen de destek vermişsin. Ancak on bir yıl sonunda tamamen kibir ve öfke üzerine inşa edilmiş, fil dişinden yapılmış, halkla bağlantısını koparmış bir kuleye dönüşmüş. Artık lügatında ne millet var ne de samimiyetle kendisiyle yola çıkan yol arkadaşları var. A K P ilkelerinin önüne geçti Erdoğan'ın istek ve arzuları. Adam varsa yoksa ben diyor. A K P'ye gönül vermiş vatandaşlarım, Erdoğan giderken partinizi de götürmek istiyor. Erdoğan'a değil, partinize sahip çıkın. İlkelerinizin yaşatıcısı olun. Erdoğan'ın koltuk değneği değil. Mitinglerde üç hilalden medet umar hale gelmiş ise ya hakikaten acınacak durumda ya da sizlerden vazgeçmiştir, bilesiniz. Partisi içinden bile usulünce birçok kez uyarılmıştır. Ama ders almadı, almıyor. Geride kalanları kurtarmak için uçurumdan düşmekte olan şahsın halatını keserler. Aksi takdirde diğerlerini de uçuruma sürükleme gibi bir tehlike ile karşı karşıyadırlar. Bu gurur, kibir ve bölücülük devrini bitirin değerli milletvekilleri. Türk ekonomisi son derece kırılgan bir çizgide gidiyor. Üreten ekonomi yerine faizci, rantiyeci, satan savan bir anlayışla tüketici bir ekonominin gideceği yer zaten farklı olamazdı. Sokağı görmeyen, sokağı dinlemeyen, evdekileri sahiplenen, sokaktaki vatandaşları da dışlayan bir başbakan herhalde sadece bizim ülkemizde olabilir. Sokakları karışık, istikrarı ve huzuru kalmamış, uluslararası çevreler ile ve ihracat yaptığımız ülkelerle, A B ile ilişkisini bozmuş bir ortamda ekonomik
Teşekkürler Sayın Korkmaz.